Arkadaşlar pazar kurmuştuk. Ee, pazarda şöyle göstereyim. iki adet busumuz. Old S T R'nin ikimizde dört tane de Weapon Breaker'ımız satılmış. Üzerimizdeki para da otuz bire ulaştı. E, pazarda daha fazla kalmayacağım. Şu üzerimde kalan gemleri kırdırdım. Yeşil gemden bus aldık. Zaten ikisinin parasını üstüne bile çıktı. Bir de Şelat'ta şu şeyi kırdıracağım hemen. Seriden.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay Next to you. We need to slow down.
Arkadaşlar quest görevimizi yaptık. Kalkanımızı aldık. Şimdi bunun upgrade'ini yapacağız. Öncelikle bir bes basıp artı bir yapıyorum. Sonra artı üçe basayım. Asıl mesele dört olması. Bence dört <laughs> artı altıdan daha zor. Evet, artı üç yaptık kalkanımızı.
Slow down. Can we just slow waste another day?
Çok kalkanlık bir işim olmadığı için basıyorum bu arada. Yoksa artı üçte kalabilir inventory'de.
But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need
Kalkanımız artı dört oldu. Şimdi artı beşe deneyeceğiz. Evet, artı beş yaptık. Şimdi bir tane bus alıp artı altıya denemek istiyorum. Ya bunlar hep üç milyon dört milyon falan koymuşlar. Şuradan alacağım. Evet. Yakmalık bakmalık yok. Yanarsa da yanar zaten. Muhtemelen yandı. Evet. Artı altıda yaktık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Arkadaşlar sabah J R'sine girdim. Kazandık gördüğünüz gibi. yetmiş üç level olduğum için iki tane blue gem aldım.
Arkadaşlar uzun süren kardan adam farmımızın sonunda bu sefer hasılat fazla. Herhalde bunların içinden de alırız diye düşünüyorum bir event amblem ya da farklı bir şey, yani işe yarayan bir şey, kanat. Şimdi gidiyorum bunları kırdırmaya. Bu sefer umutluyuz. sekiz tane var artık, çıkar herhalde. sekiz tane Holy Starlight kırdırıyoruz. Evet, bir de sıfır.
Waste another day, eyes on my display.
bir de sıfır.
You say we need a change, and I feel that you mean it.
Yine boş.
You mean it.
Beşinci de gitti. Bu artık bir şey atmıyor herhalde ya. Bu event bitti de bize söylemiyorlar herhalde.
Right, losing track of time, buying things online, and it's not like we need them.
Yok, bitti. Evet, sekiz taneden de bir şey atmadı arkadaşlar. Artık kardan adam farmı falan yok. dört tane Monster Stone var sadece. Onlara da gireriz şimdi.
So can we just slow
Bunlar çöp zaten.
down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you
Arkadaşlar kardan adamlardan çıkan dört adet M S'ye girdim. üç tane drop aldım. Bunun bir tanesi Opal Ring. Bayağı karlı çıktık. Kardan adam e, Holy Starlight'lardan bir şey atmasa da M S'lerden karlı çıktık. Hemen şu üzerindeki çöpleri de satayım.
can we just slow?
Buradan da iki yüz on dört K para geldi.
For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay Next to you, we need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Can we just slow down? Can we just slow waste another day? Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. Safe and sound.
Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Aslında bu bölümde güzel bir farm içeriği çıkarmak istiyordum size ama e, hemen hemen gittim, bütün slotlar doluydu. C Z'de troll denedim. E, çok kısa sürede yedi tane T S aldım. Delos'a gittim, Ghost Warrior kasmayı denedim. Orada rahat bırakmadılar vesaire. E, bu bölüm biraz böyle geçti. Bir sonraki bölümlerde telafi edeceğimden şüpheniz olmasın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.